Herkese selam arkadaşlar, ben bugün sizlerle birlikte herkese çok işine yarayacak bir videoyla daha karşınızdayım. E, lafı fazla uzatmadan hemen videoya geçeceğim çünkü beş defa denedim ve beşinde de bir hata oldu ve videoyu çekemedim.
Astro, Astro, Astro.
E, bugünkü konumuz arkadaşlar, birçok e, kişide Noxus kardeşi etkinliği bu görevler tamamlanmıyor. Yani e, yapıyor görev ama ilerleme kaydedemiyor. Ben e, bunların hepsini yaptım, bitirdim. Ee, size bugün bunun çözümünü göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle ayarlara tıklayıp oturumu kapat diyorsunuz. Ve Wild Rift'ten burada çıkıyorsunuz. Arkadaşlar sonra açıklama kısmında vereceğim linkten E O T V P N'i indiriyorsunuz. Kesinlikle ama kesinlikle Google Play'de indirmeyin. Size şöyle söyleyeyim. Ekrana dokunduğunuz anda reklam çıkıyor karşınıza. Bunda çok az bir reklam var. Onlarda gösterim reklam var. Ee, ama yani şey, neredeyse hiç reklam yok. Size burada bir şeyler falan soracaklar. İşte bir e, uygulamadan çıkıp girmenizi falan isteyecektir. Onları yapıyorsunuz. Sonra bu ekran karşılayacak sizi. Buradan Asya'ya tıklıyorsunuz. Sağ üstten, sol üstten pardon. Sol üstten tıklıyorsunuz ve bronza tıklıyorsunuz. Bronzun üstüne. Sonra aşağı iniyorsunuz iyice ve Singapur kırkı seçiyorsunuz. Evet, Singapur kırkı seçiyorsunuz. Ama Singapur kırkı e, seçmeyin önceden. Siz hangi şeyle kurduysanız, mesela diyelim e, Filipinler'i mi kurdunuz, Filipinleri seçin. E, ben Singapur'da kırdım, Singapur seçiyorum. Japonya'da mı kurdunuz, Japonya seçin. Yani böyle Singapur'da kırdım ben, Singapur'u seçtim. Sonra aşağıdaki oka tıklıyoruz. Evet, burada biraz bekletiyor bizi. Evet, bağlandı. E, direkt zaten kendi uygulamasının reklamını verdi. Sonra Wild Rift'e tekrar giriş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuz açılıyor. Burada bekliyorsunuz ve Ee, biraz V P N açık olduğu için biraz sizi bekletebilir. Burada biraz bekliyorsunuz. Benim e, internet biraz hızlı olduğu için hızlı girdi. Sonra tekrar e, hangi hesapla girirseniz, ben Riot hesabına girdim. Siz Google Play ile girdiyseniz Google Play'i seçin. Facebook'a girdiyseniz Facebook'u seçin. Konuşamadım. E, Riot Games'e tıkladım ben. Sonra buradan hesabıma giriyorum. Girdim arkadaşlar hesabıma ve şu an açılmasını bekliyorum. Evet, oyunumuz açıldı. Sonra E, oyuna giriyorsunuz, yani normal görevi yapmak için oyuna giriyorsunuz ama kes, e, görevleri yapmak istiyorsanız V P N açık kalacak. Ping olabilir, e, o yani mecbur yani pingle oynayacaksınız. Noxus kardeşliğini yapmak istiyorsanız e, büyük ihtimal bölge taşıma kartı kesinlikle gelecek ama şu anlık çözümümüz bu. Diğer etkinliklerde de bakarım, onu da e, videosunu çekerim kesinlikle güzel bir çözüm bulursam. Bu arada Ee, şey yapabilirsiniz, mesela ben girdim.
E, oyun bul diyorsunuz ve e, V P N yine açık. Oyun bul dediniz ve oyun bulundu yazısı çıktığı anda V P N'i kapatabilirsiniz. Yani e, V P N'le oynamak istiyorsunuz. Ama kesinlikle oyunu başlatırken V P N açık olması lazım. Bunu tamamlamak istiyorsanız. Dediğim gibi e, V P N'i hangi bölgeyle kurduysanız o V P N'e bağlanıyorsunuz. O e, bölgeye bağlanıp giriyorsunuz. Evet arkadaşlar, bunları yaparsanız olmamasının garantisi yok. Bu arada e, yarın ya da öbür gün e, nasıl Riot hesabımız ya da Google Play hesabımız nasıl Asya'dayken nasıl Türkiye'ye geçer videosu gelecek. Onu da izlemek için kesinlikle videoyu like atıp kanalıma bildirimleri aktif etmeyi unutmayın onu izlemek için. Evet arkadaşlar, umarım yardımcı olmuşumdur. Bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Jumala.